Şirin de yaptı. Düşünmeden evli olan Raşid'e aşık oldu. Raşid'e söyledim. Ya Dilşad'ı seçip sıradan bir yaşam sürersin ya da Şirin'i seçersin. İtibar, mevki, şöhret ve işim senin olur. O Şirin'i seçti. Karşılığında da sözümü yerine getirdim. Hayalini kurmuş olduğu her şeyi verdim ona. O da bana söz verdi. Bir daha asla Dilşad'a bakmayacaktı. Ama görüyorum ki sözünü tutmuyor Raziye.
Merak etme. Ben Şirin'le konuşurum.
Böyle bir bağ asla oluşmamalı Raziye. O zamana kadar inşa ettiğimiz her şeyi mahvedebilir.
Ben...
Büyük koşucumuz gelmiş. Savita, çay getir ona. Yok yok, meyve suyu getir. O kadar koştuktan sonra eminim yorulmuştur. Oh, antrenörü de gelmiş. Çok güzel.
Otur demeyecek misin?
Oturup ne yapacaksın Zoya? Ayakta dur. Kaçmak daha kolay olur böylece.
<laughs> Ben oturabilirim herhalde.
Abla özür dilerim.
Benden uzak dur Zoya.
Ne olur beni affet abla. İstemeyerek oldu hepsi. Ne olur abla.
Zoya, nereye gittin sen aptal kız? Burası New York değil. Bilmiyorsun. Burada insanlar seni isterler ve kendi yollarına devam ederler. Ama sen... Ah neyse. Ne yapalım? Şaşkın kız eve dönerse ablası da onu affeder. Neyse. Damadın ailesiyle konuştum Zoya. Zor ikna oldular ama oldular. Yarından sonraki gün seni tekrar evlendireceğiz.
Ey Allah'ım, neyin var senin? Bir daha evlenmek için kaçmadım herhalde, değil mi? Kabul etmediğimi ilk seferde söylemiştim sana. Buna hazır değilim.
Bak Zoya, evlen gitsin. Her şey çok iyi olacak.
Abla, Bhopal'e neden geldiğimi biliyorsun. Geçmişimle ilgili her şeye ışık tutmak istiyorum. Bunu yapmadan önce evlenemem. Evlilik insanın hayatında çok önemli bir karardır. Acele bir karar vermek istemiyorum ben abla.
Haklısın. Bu yüzden söylüyorum zaten.
Neden beni anlamıyorsun abla? Geçmişimle ilgili sorunları çözmem lazım diyorum. Ama sen evlen evlen diyorsun. Bu iki şeyin birbiriyle ne ilgisi var?
Bir ilgisi var Zoya. Bir kız evlendiğinde kendi evi ve kocası olacak. Evlendikten sonra geçmişini unutacak, geleceğine bakmaya başlayacak. Evet. Geçmişini unut. Yalnızca geleceğini düşün. Ha? Bundan sonra gözün arkada kalmasın Zoya.
Abla, geçmişimdeki meseleleri çözmezsem hayatım boyunca gözüm arkada olmaya devam edecek. Biliyorsun ki arkana bakarak ileriye gidemezsin.
Bu yüzden evlenmeni söylüyorum. Her şey çok güzel olacak Zoya.
Ben evlenmek istemiyorum, istemiyorum.
Zoya. Zoya!
Abla, şunlara bak. Bu gelincik, bu da çift gelincik. Bu içeri alır almaz kurudu. Bahçedeki eski toprağa tekrar koyacağız. Bitkiler eski toprakta iyi kök salar. Diktiğimizde büyümeye başlayacaklar.
Hala bunlarla uğraşıyorsun Şirin. Bugün olanlar benim hiç umurumda değil, tamam mı?
Hümeyra'nın babasının ne kadar üzgün olduğunu biliyor musun?
Evet. Çok üzülmüştür tabii. Misafirler geldi, sonra aniden gitti. Çok üzgündür. Ben bile gereksiz yere Raşit'le birlikte çıktım. Benim hatam bu. Aya'nın aramasına cevap vermeseydim Raşit'e bunu haber vermezdim. Aslında başkasından öğrenirse Raşit'in çok üzüleceğini düşündüm gerçekten. Ve bu yüzden...
Aklını mı kaçırdın sen Şirin? Böyle hayatını mahvediyorsun, inan bana. Nasıl bir kadınsın sen? Kocanı durdurmak yerine başka bir kadının oğluyla görüşmeye gönderiyorsun.
Evet. Aa. Ama yenge, o nasıl diğer kadın oluyor? Ben diğer kadınım. Raşit'in hayatına ondan sonra girdim.
Ah, ben sana nasıl anlatayım Şirin? Bak beni dinle. Kimin ilk geldiği hiç önemli değil ki, öyle değil mi? Bak o diğer kadın. Haksız mıyım? Raşit sırf sen söylediğin için her şeyi bıraktı, kalkıp oraya gitti, değil mi? Ve oğluyla görüştü. Hem diğer kadınla da görüştü, Dilşat'la. Dilşat'ın bugün bile hala güzel olduğunu duydum.
Yani ben ne yapayım?
Bana bak, Raşit'le Dilşat görüşmeye devam ederlerse çok geçmeden birbirlerinden tekrar hoşlanmaya başlayacaklar. Bitkilerin eski toprakta iyi kök saldığını çok iyi biliyorsun sen de, unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.